Selamlar. Ben e, ülke tak- takımlarının milliyetlere e, has olduğunu düşünüyorum. E, başka milletlerin e, bir milli takımda oynamasına karşıyım. Hatta hocalık yapmasına da karşıyım. Fransa'da e, bu fikrimin tam zıttı olan takımlardan biri. Baktığın zaman e, çoğusu siyahi, böyle Afrikalı kökenli. O yüzden dolayı e, hani gerçek Fransızlar oynamıyor. O, o yüzden dolayı ben e, bu maçta Fransa'yı desteklemiyorum. Belçika'yı destekliyorum ve Belçika'nın böyle farklı bir şekilde mağlup etmesini istiyorum Fransa'yı ve yıllardan beri Fra- hmm, Belçika böyle plase bir takımdı. Sürpriz bir takımdı. Sürpriz yapacak bir takımdı. Hep böyle kupa alabilir gözüyle bakılan bir takımdı. Ee, ama bu sefer değişik bir şeyler yapabilir gibi geliyor bana. Ee, Fransa'yı geçerler gibime geliyor.